Doğu Avrupa futbolunu mercek altına almaya devam ediyoruz. Doğu Avrupa'nın Yıldızları konu başlığı altında Doğu Avrupa'da önemli işlere imza atan takımları irdeleyeceğiz. Bu bağlamdaki ilk takım Ludogorets Razgrad. Bulgaristan ekibi bin dokuz yüz kırk beş yılında kuruldu. Ancak hem ülkesindeki başarılarını hem de Avrupa'daki başarılarını elde etmesi yirmi birinci yüzyıla denk geldi. Her şey iki bin on yılında ülkenin önemli zenginlerinden olan gemi filosundan medyaya kadar birçok noktada sektörde atılım gösteren ve yaklaşık kişisel serveti bir milyar doları bulan Kiril Petrov Domishev'in takıma yatırım yapmasıyla başladı. Takımı alt ligden alan Domishev, Bulgar Ligi'nin en üst basamağına taşıdı ve son dokuz yılda üst üste iki bin on iki yılından beri Bulgar Ligi'ni şampiyon olarak tamamlıyor Ludogorets Razgrad. Ludogorets takımı kazandığı lokal başarılarla da, da kalmadı. Avrupa'da da önemli işlere imza attı. İlk Avrupa'da ses getiren işe iki bin on üç iki bin on dört yılında imza attılar ve o yıl Avrupa Ligi'nde son on altı oynadı Ludogorets Razgrad takımı. Şampiyonlar Ligi gruplarında iki kez yer aldılar. iki bin on dört iki bin on beş ve iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında. Avrupa Ligi'nde ayrıca on altı on yedi, on yedi on sekiz ve on dokuz yirmi sezonlarında son otuz iki oynamayı başardı. Bu süreçte yüzden fazla Avrupa maçına çıktı Ludogorets Razgrad takımı. Ludogorets takımı elinde bulunduğu mali güç ve bunun yanında akılcı hamlelerle Bulgar futbolunun zirvesinde yer almaya devam edecek.